Gaz basıncı ile ilgili sorulara kafa dengiden devam edelim. Genelde yorum soruları çıkar. Biz öyle bekleriz. O yüzden mümkün olduğu kadar bundan sonraki soruların yorum sorusu olmasına çalışacağım ve ona göre de nasıl açıklamalar yaptığımızı göreceksiniz. Şimdi burada elimizde bir piston var. Bu sorunun en önemli kelimesi ağırlığı önemsiz piston serbestçe hareket edebilmektedir diyor. Bu bizim için esnek ortam demek. Esnek ortam gördüğünüz an iç basınçla dış basıncın birbirine kesinlikle eşit olması gerektiğini bilmeniz gerekiyor. Yani ben buraya şimdi gazın yukarıya doğru bir basınç yaptığını biliyorum. Bunu da açık hava basıncı buradan desteklediğine göre burada P0 ile PG kesinlikle birbirlerine eşittir. Yani siz şu gazın içerisinde ne yaparsanız yapın, hacmini küçültmeye çalışın, sıcaklığını arttırın, bir miktar gaz ekleyin, bir miktar gaz boşaltın, hiç fark etmez. Yani P gazı burada etkileyen, değiştiren tek şey açık hava basıncıdır. Ona göre piston aşağı yukarı hareket ederek burada ne yaptı iseniz kendini P0'a eşitlemeye çalışacaktır. Ona göre hareket edecektir. Ben buradaki gaz basıncını eğer azaltmak istiyorsam dış basıncı azaltmam yeterli olacaktır. Diğerleri beni ilgilendirmiyor. Ne yaparsanız yapın ona göre kendini dış basıncı ayarlayacak zaten. Dış basıncı nasıl azaltırım? Kabı deniz seviyesinden daha yüksek bir noktaya çıkartırsanız atmosfer basıncının azalacağını söylemiştik. O yüzden cevabınız kesinlikle yalnız 3 olacaktır. Bir önceki sorudan farkı artık burada dışarıdan uygulanan bir kuvvet var. Şekildeki gibi bir kap, yine ağırlığı önemsenmeyen bir piston ama bu sefer pistona dışarıdan bir F kuvveti uygulayıp A noktasından B noktasına getiriyorsunuz. Bu durumda piston yüzeyindeki basıncın ve gaz basıncının ne olacağını soruyor. Piston yüzeyindeki sıvı basıncı doğal olarak siz buraya pistonu getirirseniz sıvı yüksekliği eskisine nazaran artacaktır. Eskisine nazaran arttığı için piston yüzeyindeki sıvı basıncı kesinlikle artacak. Gazı sıkıştırmış oluyorsunuz. Yani hacmini küçültmüş oluyorsunuz. PV çarpımına göre hacim küçülürse eğer basınç artacaktır deyip cevabınızı işaretleyebilirsiniz. Bizim en çok karşılaşacağımız, çok sık karşılaşacağımız sorulardan bir tanesi balon soruları. Şimdi balon soruları esnek balon soruları olarak da geçer. Bakın esnek ortamı gördüğünüz an burada kesinlikle iç basıncın dış basınca eşit olması gerektiğini unutmayacaksınız. Şimdi biz piston yardımıyla F kuvveti uygulayıp burayı bir miktar sıkıştırdığımız takdirde şuradaki hacmi azaltacağınız için buradaki basınç değeri Artacaktır. Sıvılar basıncı aynen iletirler demiştik. O yüzden balonun dışındaki basınç da artacaktır. İç basınç dış basınca eşit olmak zorunda olduğuna göre esnek ortamlarda demek ki balonun basıncı da artacaktır. Şimdi balonun basıncının artması PV çarpımına göre eğer P artarsa hacminizin azalması anlamına gelir. Hacmin azalması esnek ortamlarda ne anlama geliyor? Doğal olarak sönecek balonunuz şu şekilde. Balon sönerse sıvı içerisindeki kapladığı alan azalacak. Sıvı içerisindeki kapladığı alan azaldığı için de sıvı seviyesi bir miktar aşağıya düşecektir. Şimdi yargıları okursak kaptaki sıvı yüksekliği azalır. Bizim için doğru bir kavram. Balonun içindeki gaz basıncı artar. Burada söylemiştik zaten. O da doğru bir kavram. Kabın tabanındaki toplam basınç. Ben burada bir F kuvveti uygulayarak sıkıştırma yapıp bir basınç oluşturdum ve bu basınç sıvı tarafından aynen iletildi tabana da. Tabana iletildiği için eskisine nazaran toplam basıncınız da kesinlikle artacaktır deyip cevabınızı işaretliyorsunuz. Bu soru için öncelikli olarak şunu söylemek gerekiyor. Su buz ikilisinde eğer kendi sıvısı içerisinde yüzen buz eritilirse bir şekilde sıvı yüksekliğimiz kesinlikle değişmiyor. Bu konuyla ilgili daha detaylı bilgiyi kaldırma kuvveti konusunda vereceğiz aslında ama şimdiden de söylemekte fayda var. Tekrar edeyim. Kendi sıvısı içerisinde yüzen buz, yani su içerisinde yüzen buz eridiği takdirde sıvı yüksekliğimiz kesinlikle değişmeyecek. Bu buzun öz kütlesinin 0,9, suyun öz kütlesinin 1 olması ve buz erirken hacminin azalması ile ilgili bir kavram. Bu bilgiye dayanarak yargıları söylersek eğer, birinci yargıda su yüksekliği artar diyor. Hayır, su yüksekliği değişmeyecek. Ancak buzun gaz içerisinde bulunan bu kısmı eridiği için ve sıvı seviyesi de değişmediği için gazın bulunduğu kısmın hacmi artacaktır. Hacim artarsa P çarpı V ifadesine göre hacmi arttırdığımız takdirde gaz basıncı kesinlikle azalacaktır. İkinci yargımız doğru. Kabın tabanındaki toplam basınç değişmez diyor. Kabın tabanındaki toplam basınç sıvı yüksekliği değişmeyecek. Yani H çarpı D'den kaynaklı su basıncı değişmeyecek. Gaz basıncı azalacak. O zaman toplam basıncımızın azalması gerekir. Yani değişmez ifadesi de bizim için yanlıştır deyip cevabı işaretliyoruz.
Bu bileşik kap sorusunda ise en alt seviyeden bir çizgi çizip bu noktalardaki basınçları birbirlerine eşitlersek eğer, bu noktadaki basınç Px artı şu yüksekliğe h dediğimiz takdirde h çarpı d olacaktır. Eşittir. Bu noktadaki basınç P0 artı HD olacaktır. Buraya yazayım onu. Eşittir. Bu noktadaki basınçsa sadece Y'nin yaptığı basınç olacak. Şuradaki bağıntıları dikkate aldığımızda HD'ler birbirlerini götürdükleri için Px ile P0'ı eşitleyebiliriz. Bu noktaya baktığımızda ise PY'nin bunlardan büyük olduğunu söyleriz. Bunu sağlayan denklemimiz Denizli çıkacaktır. Yine farklı tasarlanmış bir bileşik kap. Bu ortada gaz bulunmakta. Şimdi gazlar her noktaya aynı miktarda basınç uyguladıkları için bu noktadaki basınç ile gazın yaptığı basınç ile bu noktadaki gazın yaptığı basınç birbirlerine eşit. Şimdi biz en alt seviyeden çizgi çizersek eğer buradaki basınç buradaki basınca eşit olacak. Yani buna biz P gaz diyelim. P gaz buradaki X'in yaptığı basınca ve P0 basıncının toplamına eşit olacak. Yani P0 artı H çarpı dx eşit olacaktır P gaza. Bu noktaya baktığımız takdirde ise buna daha önce bilgiyi vermiştik. Yukarıdan bir P0'ınız var. Aşağıya doğru bir H çarpı dy'niz var. Ve yukarıya doğru da bir P gaz bunları destekliyor. Yani yazacağımız denklem P0 artı H çarpı dy eşittir P gaz olacaktır. Buradan çıkan sonuç dx ile dy'nin birbirine eşit olduğu. Çünkü bu iki denklemde gaz basınçları birbirlerine eşit. O yüzden dx eşittir dy yazabiliriz. En altta da Z sıvısı var. A, öz kütlesi daha büyük olduğu için zaten en altta. O yüzden dz de bunlardan büyük çıkacaklar. Denizli cevabını işaretleriz. Yine bir esnek balon sorusu. Esnek balonlar olduğu zaman hemen iç basıncın dış basınca eşit olması gerekliliğini hatırlamanız gerekiyor. Kabı ters çevirdiğimiz takdirde su aşağıya inecek. Şöyle çizmeye çalışalım. Su burada olacak. İçinde, onu da maviyle göstereyim. İçinde bizim esnek balonumuz olacak burada ve gaz yukarıya çıkacak. Şimdi böyle olunca kabın tabanındaki su basıncı artar ifadesi doğru. Neden? Çünkü suyun içerisinde artık bir esnek balonumuz var. Bu su içerisinde belirli bir hacim kapladığı için sıvı seviyesini arttıracaktır. Sıvı seviyesi artarsa sıvı yüksekliğinin artmasından kaynaklı su basıncı artacaktır. X gazının basıncı azalır çünkü hacim azalacak burada. Hacim azalınca kabı ters çevirdiğimizde artık esnek balon su içerisinde olacak. Suyu bir miktar yükseltecek. Okey. Ama gazın içerisinde kapladığı alan artık olmayacağına göre gazın hacmi artacaktır. Gazın hacmi artınca da basıncı azalacak. Balon içerisindeki gazın basıncı demiş. Şimdi normalde buradaki basınçla balonun içerisindeki basınç birbirlerine eşitti. Ama suyun içine girdiği zaman su yüksekliğinden kaynaklı balona bir su basıncı da etkileyecek. Su basıncı da etkiyince balon üzerindeki basınç artacağı için iç basıncı da artacaktır. Yine bir esnek balon sorusu. Kaba biraz daha su eklenirse diyor. Şimdi kaba bir miktar daha su eklediğiniz takdirde eskiden şu kadar sıvı yüksekliği vardı balon üstünde. Şimdi daha fazla su yüksekliği var balon üstünde. Bu yüzden H çarpı D'den kaynaklı balona etkiyen basınç artacak. İç basınç artacaktır. Balonun iç basıncı da artacaktır. Balonun iç basıncı arttığı takdirde P çarpı V ifadesine göre P artarsa balonun hacmi azalacaktır. Yani balon sönecektir. Şimdi balon söndüğü takdirde su tarafından balona etkiyen, yukarıya doğru etkiyen kaldırma kuvvetinin değeri azalacak. O yüzden ip gerilmesinin değeri de azalacaktır. Balon içerisindeki gaz basıncının ise artacağını söylemiştik zaten. O yüzden cevabımız D olarak çıkacaktır. Bir musluklu sorumuzda ama bu sefer musluk yukarıda. Bana verdiği tek şey toplam basınçların eşit olduğu. Yani K ve L noktalarındaki toplam basınçların eşit olduğu. O zaman buradaki basıncı yazarsak eğer burada bir Px basıncınız var. Artı kolay olması adına ben şuradaki sıvı yüksekliğine H diyeyim. H çarpı D'niz var sol tarafta. Eşittir. Sağ tarafta ise Py artı bu yüksekliğe de 2H adını verirsek eğer 2HD'lik bir durumumuz var. Burada yaklaşık olarak denklemi düzenlediğimiz takdirde Px'in PY artı HT kadar olduğunu söyleyebilirim. Yani Px Py'den büyüktür. Şimdi musluğu açtığımız takdirde X gazının basıncı Y gazının basıncından daha büyük olduğu için ve akışkanlarda yüksek basınçtan alçak basınca doğru bir hareket sergilendiği için X'ten Y'ye doğru bir gaz hareketi gerçekleşecektir. Şimdi böyle olunca o zaman sizin K'daki toplam basıncınızın değeri eskisine nazaran azalır. K'daki azalırsa doğal olarak L'deki de artacaktır der, cevabımızı işaretleriz. Bu şekildeki kaplara musluklar tarafından sabit debili. Sabit debili demek birim zamanda aynı miktarda su akıyor demek. Yani buraya 3T'de 3 bölme, 6T'de ve 9T'de olmak üzere suları doldurabiliyorsunuz. Yani burası bu şekilde doldu. Bunda da aynı şekilde doldurmaya başladınız. Bu da ağzına kadar doldu. Ağzına kadar dolduklarına göre H yükseklikleri her ikisi için de aynı olacağı için kap tabanındaki sıvı basınçları eşit olacaktır. Kap taban yüzeyleri de aynı olduğuna göre basınç kuvvetleri için HDS diyorduk. HD'ler aynı, S'ler de aynı. O zaman basınç kuvvetleri de aynı olacaktır. Ancak kapların dolma süreleri aynı olmaz. Nedeni şu. Burada kap dolmaya başladıkça herhangi bir boşluk bırakmıyorsunuz. Ancak burada dolmaya başladıkça şu seviyede, şu noktada bu kabın bu kısmında bir miktar havayı sıkıştırıyorsunuz ve buraya artık su dolma ihtimali yok ve buradan itibaren dolmaya başlıyor. Yani siz 3T'de her bir bölmenin T sürede dolduğunu varsayarsak 3T'de buraya kadar doldurdunuz. 3T'de de buraya kadar doldurdunuz. Ama bundan sonraki 3T'de 2 basamak gelmezsiniz. Çünkü buradaki hava sıkışacağı için artık buraya su girmeyeceğinden dolayı buraya daha fazla miktarda gelecektir. Yani kabaca şöyle söyleyebiliriz. K musluğu bunu 9T'de dolduruyor ise eğer L musluğu bunu 9T'den daha küçük bir sürede dolduruyordur. O yüzden kapların dolma süreleri birbirlerine eşit değildir der, cevabımızı işaretleriz. Bu soruda ilk kabımız yukarı doğru daralan bir kap ve içerisinde bir miktar sıvı, bir miktar da gaz var. Daha sonra kabı ters çevirip yukarı doğru genişleyen kap haline getiriyorsunuz. Şimdi gaz kapalı bir ortamda. Yani bunun eğer hacmi 10 santimetre küp ise bu ortama dışarıdan gaz ekleme ya da dışarıya gaz çıkartma gibi bir şansımız yok. Böyle olunca gazın hacminde bir değişiklik söz konusu olmayacak. Gazlarda PV nRT ifadesi kullanıyorduk. Şimdi hacminde bir değişiklik yoksa basıncında da kesinlikle bir değişiklik olmayacak. Sıvı seviyesi değişecek. Doğal olarak gazın bulunduğu yükseklik değişecek ama toplam hacmi kesinlikle değişmeyecek. Böyle olunca gaz basıncının değişmediğini hemen söyleyebilirsiniz. Gelelim basınç kuvvetine. Basınç kuvvetinde bunu da vermiştik biz notlarımızda. Şuradan kap çeperlerinin sıvıyı sıkıştırdığını, bu yüzden de tabana etkiyen basınç kuvvetinin sıvı ağırlığından daha fazla olduğunu biliyorsunuz. Yani buradaki F G'den büyüktür. Ama kap yukarıya doğru genişlediği takdirde sıvının bir miktarı kap çeperlerine buradan basacağı için basınç kuvvetiniz ağırlıktan küçük olacaktır. Bunun da Türkçe meali basınç kuvvetinin azaldığı anlamına gelir. Böylelikle cevabımızı çıkartmış oluyoruz. Ama sıvı basıncından da bahsedelim. Bunu ters çevirdiğiniz takdirde buradaki hacim daha fazla, geniş bir tabanda. Burada daha dar bir tabandasınız. O yüzden sıvı yüksekliğiniz eskisine nazaran artacak. Bu da sıvı basıncınızın artacağı anlamına geliyor. Bu soru çözüm videosunun son sorusu. Tamamıyla bir elastik balonlardan ortaya gerilmiş ortamlar var. Elastik demek iç basıncın dış basınca eşit olması demek. Yani esnek ortam demek. Esnek ortamlarda diyoruz iç basınçla dış basınç daima birbirlerine eşittir. Bu yüzden P0 PY'ye, PY'de Px'e eşit olmak zorundadır. Şekiller bizi kesinlikle yanıltmasın der ve hızlı bir şekilde bu soruyu çözeriz. Diğer videoda görüşmek üzere.